Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Karma oynayacağım. Ee, Karma benim uzun zaman öncesinde gerçekten çok fazla oynadığım ve çok da severek oynadığım bir support. Support Karma birlikte oynayacağız. Hemen şöyle size runlerimi göstereyim. Rünlerimi şu an sağ üst köşede görebilirsiniz. İsterseniz buradan detaylı inceleyebilirsiniz. Hemen küçük Karma'dan bahsedecek olursak Karma gerçekten felaket e, işlevsel bir şampiyon. Gerçekten çok fazla işlevsel ve e, doğru oynayış tarzıyla bütün oyuna hükmedebilen bir support. Birçok yönden birçok build'i var. Çok fazla, çok e, ayrı yollara sapabilirsiniz build olarak. Ne tarz bir oyun istediğinize bağlı tamamen. Mesela ultimizle birlikte eğer karşıda A P çoksa ruh gömleği çıkabiliyoruz. A D çoksa buzdoğan eldiveni çıkabiliyoruz vesaire vesaire. Gideceğimiz build'ler tamamen karşıya göre şekillenebiliyor. Oyun içerisinde Karma nasıl oynanır? Nerede nasıl supportluk yapmalı? Ondan bahsedeceğim. Oyun içerisinde görüşmek üzere. Evet, oyunumuza geçtik şu anda. Şimdi Karma'ya nerede o item? Şundan alıyoruz. Şöyle bir başlangıç yapıyoruz. İki pot aldım.
Önünde iki yol vardır. Ben üçüncü yol.
Yoluma gidiyorum. Şimdi ee, sanırım invade atacağız.
Sihirdar Vadisi'ne hoş geldin.
Öncelikle bir invade'imizi atalım. Daha sonrasında hemenden hemen Karma'nın yeteneklerinden bahsetmeye başlayayım. Tamam. Invade atmayacağız galiba. Burada bekleyebiliriz.
Minyonların harekete geçmesine otuz saniye.
Şimdi bizim pasifimiz. Benim şu an görebiliyorsunuz ultim açık, Karma ultisi açık şampiyonlardan birkaç şampiyondan birisi. Pasifim, ben düz vuruşlarımla rakibe ya da yeteneklerimle rakibe hasar verdiğim zaman ultimin bekleme süresi iki saniye düşüyor. Normal saldırılarda bir saniye düşüyor. Bu şekilde tamamen bu kadar. Başka bir e, açıklaması yok. Q. Şimdi şöyle bir şey yapacağız.
Minyonlar harekete geçti.
E, gidişata göre ya da direkt ilk Q açacağım. Q fullleyeceğim. Daha sonrasında E fullleyeceğim. Daha sonrasında W fullleyeceğim. Q yeteneğim. Şu gördüğünüz alan içerisinde ben bir e, yetenek fırlatıyorum ve bu yetenek eğer ultim açık değilse gidiyor ve gittiği yerde bir şeye değerse patlıyor. Eğer ultim açıksa gidiyor ve sonunda bir şeye değmese bile patlıyor ve yere bir miktar alan açıyor.
Hastalık yenilgi gibi.
Ben bu adama biraz yardımcı olmak niyetiyle E açtım şu an. Sıkıntı olmayacaktır benim için. E yeteneğimi gördünüz. E yeteneğim düz kullandığım zaman bir kişiye kalkan veriyorum. Şuradan detaylı okuyabilirsiniz. Ayrıca hareket hızı kazanıyor. Ultimle beraber kullandığımdaysa şu alan içerisindeki herkese kalkan veriyorum. Yani toplu kalkan veriyorum ve herkes toplu bir e, hareket hızı kazanıyor.
Çocuklarımızdan sorumlu.
Gerçekten O P bir yetenek.
W'm direkt hedefe tıklamalı bir yetenek. İlk önce hedefe tıklıyorum. Ve bu hedefle aramda bir bağ oluşuyor. Belli bir süre sonra bu bağ e, kilitleniyor ve adamı yerine sabitliyorum. Aynı LeBlanc'ın E yeteneği gibi. Bunu ultimle beraber kullandığımdaysa W'yu ilk kullandığımda belli bir can yeniliyorum. Daha sonrasında e, W'm patladığında, yani adamı yerine sabitlediğimde, şu benim ultili Q halim.
Latriano.
İlk önce adama değdiğinde patlıyor. Daha sonrasında yerde bir alan açılıyor ve tekrar patlıyor. E, ultili W'msa adamı yerine sabitlediğimde daha fazla can kazanıyorum. Yani ultili W ile birlikte ben bayağı bir can çekebiliyorum. Şöyle adamları olabildiğince dürtmeye çalışacağım. İki olmamızın avantajını kullanabiliriz burada.
Asla
Karmayla e, oyun içerisinde, yani lane safhasında yapacağınız tek şey doğru hamlelerle birlikte rakibi dürtüp hasar almamaya çalışmaktır. Tabi bu noktada minyonları itmemeye gerçekten çok dikkat etmeniz lazım.
Duyguların envanterinde.
Çünkü minyonları iterseniz bu sefer lane yanlış bir noktada kalır. Ultim sadece benim yeteneklerimi geliştiriyor. Şuradan detaylı okuyabilirsiniz açıklama kısmını. Böyle göstereyim. Burada şimdi tekrar ulti Q kombosuyla biraz hasar vermeye çalışacağım rakiplere. Ama minyonları ittirmek istemiyorum.
Odaklan.
Böyle düz Q'larımla birlikte de dürtebilirim ama eğer Q'yu düz atarsam ve bir rakibe değmezse patlamıyor. Patlamayınca da hasar vermiyor. Şu minyonlardan birini alsın.
Ta elata değil.
Ben şöyle bir güzel. En azından vurdum birine.
Asla yılma.
Burada koridoru adamların üstüne yıktık. Ve şu an görüş önemli bizim için. Görüşümüz var. Adamlar buraya pek gelemiyorlar.
Odaklan.
Ben de şöyle olabildiğince para kasmaya çalışıyorum. Şu an tamamen lane üstünlüğünü biz ele geçirdik.
Barış.
Gayet güzel. A D carry'miz de ittirmiyor. Bu yüzden bayağı bir öndeyiz şu an. Herhangi bir agresif denemeyeceğim. Sadece şöyle adamları dürtmeye çalışıyorum.
Asla yıl.
Bayağı da bir dürttüm. Dediğim gibi ilk Q fullleyeceğim. Daha sonrasında E fullleyeceğim. Şöyle şuraya bir totem atacağım. Potlarımın birini de bastım.
Bir daha asla seyirci kalma.
Lane'de bayağı bir öndeyiz. Ee, bu şu açıdan iyi. Benim görüş totemimi ben bayağı bir erken sürede bitireceğim.
Elimden geldiğince adamlara düz vuruş da yapmaya çalışıyorum ki benim e, ultimin bekleme süresi azalsın. Ultim geldi şu an. Böyle arkalara bir Q göndereceğim.
Diana Eithan.
Güzel. Bayağı bir hasar verdik yine. Adamları şu an bayağı bir dürtüyoruz. Ve hiçbir şey yapamıyorlar bize. Neredeyse kule altı keseceğiz ve şu an bize kimse gelemiyor. Nehrin kontrolü tamamen bizim elimizde. Şu an bu koridoru tamamen kazandık. Minyon farkından zaten anlayabilirsiniz. Sanırım base attılar. Aynen öyle, base attılar.
Barış ne pahasına olursa olsun.
Burayı biraz hızlı itersek bir tane barikat alıp hemen çıkabiliriz.
Barış.
Tamamdır. Şimdi burada karmaya kasacağımız ilk item kesinlikle yasak idol olacak. Daha sonrasında buhurdanlığa dönüştüreceğiz bunu. Çünkü karma e, tamamen dediğim gibi işlevsel. Bir tane de pembe totem alıyorum.
Ruhun durmak bilmez yol.
Arkadaki çalıya atacağım. Şu benim ulti E kombom.
Diana Eithan.
Gördüğünüz gibi hem kendime hem de e, yanımda kim varsa artık herkese toplu bir kalkan veriyorum. Ayrıca hareket hızı kazanıyorlar. Bu önemli bir detay. E, şimdi karşıdaki rakibe göre kasacağız.
İonya gibi ben de değişim.
Mid'de Irelia var. Irelia için gidiyorum ben şu an buraya. Fight arayabiliriz. Burası totem yemiş. Irelia A D, Graves A D, Mordekaiser A P, Kai'Sa A D. Biraz daha A D ağırlıklı bir takım şu anda. O yüzden e, buzdağın eldiveni çıkabilirim.
Asla yılma.
Güzel, onu vurdum.
Bir rakip katledildi.
Bunun yanı sıra çizmemi Ninja Tabi de tercih edebilirim.
Barış.
Şöyle adamları biraz oyalayacağım ben.
Latriano. Odaklan.
Sıçram var. Hiç affetmedim. Direkt kullandım. Ölmek istemiyorum. Bitkinliğim var ama adama e, Rakan oyaladı bayağı adamımı. Güzel. Ben yine arkadan hasar vermeye devam ediyorum. Arka toteme, e, arka çalıya bir totem atacağım hemen.
Barış.
Böyle kendimi hızlandırıp Graves buralarda olabilir çünkü. Elo'muz bu arada Platin Gold, Gold bir, Plat dört, Plat üç arası bir elo. O yüzden şu ana kadar pek skor çıkmadı.
Asla yıl.
Açıkçası bu bizim yararımıza çünkü Ezreal için bu pek önemli değil. Bir süre sonra Kai'Sa'dan çok daha güçlü hale gelecek. Ben yine elimden geldiğince bunları dürtmeye çalışıyorum ama
Odaklan.
Ne kadar çok dürtersem benim için o kadar iyi. Sanırım bu adamı kestim. Gayet güzel. Agresifliğinin karşılığını fazlasıyla ödedi. Orada altı level oldum. Hemen ultiye verdim. Ee, adama W attım. Daha sonrasında ulti Q kombosuyla birlikte bayağı bir hasar çıkardık.
Odaklan.
Karma'daki opsiyonel e, combo şeydir. W ile adamı yakalarsınız. Yakalamak için E'yi kullanırsınız. Konumlanmak için. Daha sonrasında ulti Q hasarınızı bırakırsınız.
Hayla T. Asla yılma.
Burada bir barikat daha alacağız. Gayet güzel. Irelia geliyor.
Odaklan.
İlk olarak bana da almasa iyiydi ama. Gayet güzel. Şifayı çok güzel kullandı. Biz de yerine sabitledik. Burada durabilirim aslında. Sadece arkadan kalkan vermek amacıyla durabilirim. Ya da W, e, ulti W kombomla birlikte biraz adamları yemleyip can çekebilirim.
Bildiklerini sorgula.
Benim için sorun olmayacak. E, W Q kombomla birlikte bayağı bir can çekiyorum. Şuraya bir totem atacağım hızlıca.
Asla yılma.
Tamam, kimse yok. Ee, bin beş yüz, dört yüz gold'a ihtiyacım var. Biraz bekleyebilirim. Sanırım base atabilirim. Burada yapacak bir şey kalmadı çünkü. Direkt bu hurdanlığın şunu bitireceğim. Ya da öncesinde şöyle bir şey de yapabilirim. Biraz daha mobilite açısından böyle bir şey tercih edebilirim.
Değişimden. Latvianovna.
Giderken şöyle ultiye kombosu yaparsam daha hızlı gideriz. Şimdi totemim geldi. Tarayıcı mercek aldım. Buhurdanlığı bitirmeme az kaldı. Bir tane de totem aldım ki sağa sola biraz daha rahat gideyim. Takım savaşlarında tamamen arkadan kalkan verip adamları e, sersemletmeye uğraşacağım. Ve şeyi aldığım rünleri gördünüz. Rünlerimde eğer adamın hareket yeteneğini kısıtlarsam e, ona kim vurursa ona ekstra can kazandıracak bir rün girdim. Bu noktada benim W yeteneğimi doğru insana kullanmam da gayet önem taşıyor.
Asla yılma.
Şöyle minyonları tuttum burada. Yasuo Idol bittikten sonra rahat rahat e, yetenek kullanabilirsiniz. Pek mananız harcanmıyor. Burada ben yine adamları bir şekilde dürtmem lazım benim.
Odaklan.
Buraları totemliyorum tabii ki.
Şöyle bir Kai'Sa'yı dürtebilirsem gayet güzel.
Asla
Bayağı bir canını aldık. Iyisine yardım edebilirim şu an.
barış.
Kai'Sa yerine kilitledim.
Odak.
Gayet güzel. Bu adamı keseceğim. Kaçmasın diye uğraşıyorum şu an.
Asla.
Onu ben almasam daha iyiydi ama sıkıntı olmayacaktır. Buradan Ejder'e gidebiliriz. Kai'Sa güzel oynadı. Orada sıçra attı. Benim W e, ulti Q kombomdan kaçtı.
Asla yıl.
Buradan Irelia'yı kesebiliriz şu an. Burada totem varmış. Bunu bir temizleyeyim. Şimdi base atacağım.
Odaklan.
Buhurdanlığım bitti. Buhurdanlık alacağım. Daha sonrasında ee, sanırım şöyle zırh ayakkabısına gideceğim buradan. Ezreal'ım çok önde. Tekrar Ezreal'ın yanına gidiyorum. Giderken E yeteneğimi kullanıp hızlandırıyorum. Hızlandırıyorum kendimi. Burada tekrar totemleme yapıp yine adamları dürtmeye çalışacağım. Yetiştim. Şu an bir agresif deneyebiliriz. Şu totemi bir kırabilirsem
Asla yıl.
benim için sıkıntı olmayacak bu. Biraz kasıyor şu an. Tamam, kendine geldi. Benim tekrardan totemim var. Buraya koyacağım.
Seriye bağladı.
Hala buradalar.
Üzülme.
Bizim adamı hızlandıracağım şimdi. Gayet güzel.
Dayanna
Şöyle hasar verdim ben de. Tamamdır.
Asla yıl.
Irelia burada. O adamı kovalayabiliriz.
Odak.
Adamları hızlandırıyorum. Yok etti beni. O bayağı herkesi yok etti. Adama bitkinlik kullanılmış hali buydu. Gayet güzel oynadı gerçekten. Burada bu ayakkabıya olan ihtiyacımı bir kere daha kanıtladı. Açıkçası zaten kırılgan hedeflerdik ama yine de adam güzel oynadı. Zaten altı üç mahvolmuşum çıkmış bir Irelia'dan biraz daha korkmak gerek tabi. Kontrol totemimi aldım. Şimdi gideceğim item
Çektiğimiz acılar.
Şöyle yolda bir bakayım gideceğim iteme. Buzdağın eldiveni çıkabilirim. Bekleme süresinde azalma ve zırh için. Ya da demir solarinin broşu çıkabilirim. Açıkçası Morde'yi pek görmediğimiz için direkt buzdağın eldivenine rahatça gidebilirim burada.
Asla yıl.
Lee Sin geliyor, ben de geliyorum. Direkt o adama agresif yapacağım.
Bir rakip katledildi.
Barış.
Aman vermiyor.
Bunlara agresif yapmaya devam ediyorum.
Daen bir.
Arkamda Ezreal var. Tamam. Şöyle buralara bakayım.
Odaklan.
Buralar temiz. Burası temiz. Şuraya da kontrol totemimi atıyorum. Tamamdır. Her yer temiz şu an. Kuleye biraz daha vurabiliriz. Gayet güzel.
Odaklan.
Adamların da hasar çıkmaya başladı. Artık yeteneklerinden kaçmam lazım. Irelia yok ama tamam. Solo'da Irelia. Şöyle bir dürteceğim adamları.
Asla yıl.
Gayet güzel. Kuleyi alacağız büyük ihtimalle.
Odaklan.
Takımın bir kuleyi yerle bir.
Çok güzel. Devam edeceğim buna.
Barış.
Bir rakip katledildi.
Graves var. Şimdi şöyle bir şey yapabilirim.
Latriano.
Dikkati üzerime çekiyorum.
Asla yıl.
Bir rakip katledildi.
Gayet güzel. Bunu keseceğim. Manam yok.
Takımından biri katledildi.
Ama kestim galiba.
Bir rakibi katlettin.
Tamamdır. Çok güzel. Orada ne yaptım? Ee, Ulti W kombosuyla birlikte bayağı bir can çektim. Burayı ittireceğim.
Aya yasa, tiri.
Ulti W kombosuyla bayağı bir can çektim. Ve fight'a devam ettim.
Durdurulamıyor.
Ee, burayı hemen bir ittirip base'e döneceğim şimdi. Tamamdır. Alamadık ama sorun değil. Burada alacağım ikinci item buzdağın eldiveni olacak, artık kesinleşti.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Pırıltısını, pırıltı, pırıltıyı alaraktan başlıyorum. Mana yerine şöyle zırh çeksem biraz daha mantıklı olur.
Önünde bitiyor.
Ayrıca bir tane daha pembe totem aldım.
Ben
Tekrar lane'ime gidiyorum şu an. Ee, ejder çevresinde oynayacağız artık. Çünkü ejder çıkacak. Bunun yanı sıra bot lane'de de işimiz kalmadı. Mid'e doğru falan hafiften kayabiliriz. Buraları bir kontrol edeceğim. Zaten totemlemeler yapılmış.
asla yıl.
Gerekli totemlemeler. Şöyle kilit noktalara totem atacağım sadece. Kai'Sa'yı görüyorum.
Barış.
A D Carry'min yanına gidiyorum şimdi. Bu adam çok güçlü. Ama şöyle bir dürtebilirim bu adamı.
Latriano.
Asla yıl.
Gayet güzel. Darius'umuz coşuyor. Orada beş iki. Şu an bu adamlara karşı
Bana.
açıkçası bir şey yapmamız zor ama en azından şöyle dürtebiliriz. Sanırım kestik bunu.
Odaklan.
Şunu da şöyle dürtersem gayet güzel. Burada kuleyi alacağız. Darius'u bufflayabilirim.
Asla yıl.
Şu an tam olarak istediğimiz şekilde oynayabiliyoruz. Yani hem lane'de geri düşmedik hem yeterli e, kill'e ulaştık ve çok öne geçtik.
Odaklan.
Şu an kondisyonumuz gayet yerinde. Ayrıyeten Irelia için de bitkinliğim duruyor daha. Lee Sin'imiz ejder alıyor. Biz buradan kuleyi zorlayabiliriz.
Gayet
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Bana.
Artık buhurdanlık çıktığım için sürekli olaraktan e, kalkan verebilirim buhurdanlığın pasifi için. Burada çıksak sanırım iyi olur bizim için. Adamın arkasında duracağım. Olur da e, Rakan falan yakalarsa ben adamı bufflayacağım. Burada yapacak bir şeyimiz kalmadı.
Asla yıl. Gayet
Gayet güzel.
Odaklan.
Şuraya da bir pembe atacağım.
Bu zaferi
Burada tekrar şöyle kuleyi alalım. Buhurdanlıkla birlikte karma gerçekten çok güzel gidiyor. Çünkü ultiye yaptığım zaman buhurdanlığın pasifini herkese dağıtabiliyorum. Buhurdanlığın pasifi ise e, herhangi bir yetenek, yani herhangi bir kalkan ya da takım arkadaşını iyileştirdiğinde şuradan detaylı okuyabilirsiniz. Saldırı hızı veriyoruz. Bu yüzden Ezreal'la kullanmak mantıklı. Tamam, kimse bizimle ilgilenmiyor. Şimdi bu adamı da kesebiliriz. Ben yine Ezreal'ı bufflayacağım. Burada tekrar ulti E kombosu yapacağım. Şunu alıp çıkabiliriz. Alamadık. Ee, biraz riskli burası. Irelia olduğu için. Bu adam ne yapıyor? Güzel. Tamamdır.
Bir inhibitörü havaya uçurdu.
Buradan tekrar mid lane'e gidebiliriz. Gayet güzel baskıyı kurduk. Totemin birini de şuraya atıyorum. Ezreal'ı bufflamaya devam ediyorum. Ayrıca buraları da şöyle totemleyeyim ki sıkıntı çıkmasın. Şimdi bunları koruyacağım. Base atsınlar. Tamamdır. Şimdi geri basıyorum.
Asla yıl.
Karşıda Irelia bizim için sıkıntı. Sadece Irelia bizim için sıkıntı. Şimdi base atacağım. Buzdağın eldiveni tamamlayacağım. Ve daha sonrasında Baron'a doğru yöneleceğim. O zaman tekrar devam ettireyim videoyu. Şimdi buzdağını bitirdim. Bir tane de üstüne e, zırh çektim. Adamlara doğru koşuyorum. Arkadan bufflamak için çok güzel. Çok güzel combo. Şöyle alan kalkanı verebilirsem. Güzel, hızlandırdık bayağı bir. Tamamdır. Darius'umuz bir ve beş atıyor şu an.
Bir rakip katledildi.
Buradan bufflayalım adamı.
Asla yok.
Sanırım oyunu bitirebiliriz. Pek bir şey kalmadı yapacakları. Darius'umuz sekiz üç. Morde'yi gerçekten çok rahatsız etti.
Odaklan.
Irelia şu an buraya gelmesi biraz daha mantıklı ama sanırım buradan
Asla yok.
bitirebiliriz.
Kulen yerle bir oldu.
Biraz kasıyor şu an, ne olduğunu göremiyorum. Böyle bir kalkan verdim. Kuleyi alalım. Tamam, buradan biter galiba. Tamamdır. Burada oyunumuzu bitiriyoruz. Ee, Karma'yı nasıl oynayacağımız ile ilgili birkaç mekaniğini gösterebildiğimi düşünüyorum. Neden birkaç? Çünkü Karma'yı çok fazla e, oynama koşulu var. Yani Karma'yı birçok şekilde oynayabilirsiniz. Tank kasabilirsiniz, solo'da oynayabilirsiniz, full A P kasıp mid lane'de oynayabilirsiniz, İşlevsel olarak e, bot lane'de support olarak oynayabilirsiniz. Çok oynama çeşidi var. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Bana destek olmak isterseniz videolarımı beğenip e, kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.